Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim on beş otuz Haziran arasında özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili ikizler. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Bunun için kartlarımı karıştırıyorum fakat siz de lütfen güzelce nefesinizi alın. Şöyle derin bir nefesle arkanıza yaslanın ve tabii ki güzel enerjilerinizi siz de kartlarıma lütfen aktarın sevgili ikizler ve bakalım bu süreçte kartlar size nasıl bir rehberlik sunacaklar. Herkes hazırsa hemen mini açılımımı sizler için oluşturmaya başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz. Kendiniz için randevu oluşturabilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi herkes hazırsa, herkes güzel enerjilerini aynı şekilde fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Bakalım fincan bize ne gösterecek? Açarken gördüğünüz gibi bir sıçradı. Bu dileklerinizin aynı zamanda e, gerçekleşeceğini de söyler bizlere sevgili ikizler burçları. Şimdi anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bazen yorumlar alıyorum. Neden biz fincanı siz yorumlarken kamera önünde göremiyoruz diye. Ona da hemen bir açıklık getirmek istiyorum. Bakın şöyle tuttuğumda e, bazen bulanıklaşmalar yaşıyorum. Bazen şu anda gördüğünüz gibi parlamalar oluyor. Daha iyi bir yorum yapabilmek adına fincanı önüme alarak yorumlamayı her zaman tercih ediyorum. Yeri gelmişken bu açıklamayı da yapmak istedim ve hemen fincanınıza geçiyorum sevgili ikizler. Bakın, çok büyük bir kısmetiniz var. Hakikaten e, maddi bir kısmette de yorarım ben bunu, manevi bir kısmete de yorarım. Yani e, hayatınızda kimse yoksa bu süreçte hayatınızın aşkıyla da karşılaşabilirsiniz. Para sıkıntısı yaşıyorsanız çok güzel fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz. Para sıkıntınız yoksa bile paranıza para katacağınız güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Yani hakikaten çok büyük bir kısmetiniz var ve bu süreçte hayatınıza inşallah bu kısmetli durum dahil oluyor. Elbette ki hep söylüyorum, aslında bizim karşımıza her zaman fırsatlar çıkıyor ama bu fırsatları e, anlayabilecek, yakalayabilecek psikolojide her zaman olamıyoruz. Dilerim ki bu sefer Siz bu fırsatı kaçırmazsınız. Çünkü çok güzel bir kısmet. Aşksa aşk, paraysa para, yatırımsa yatırım, her neyse bu süreçte hayatınıza dahil oluyor sevgili ikizler. Bunun yanı sıra bakın bir özürle, bir e, affet beni <laughs> diyerek böyle biri size bir yaklaşımda, bir adımda bulunabilir. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz herhangi bir arkadaşınız, dostunuz da olabilir. Bu geçmişte bıraktığınız, gönül ilişkisi yaşadığınız biri de olabilir. Ee, ya da ailenizden bir dargınlık yaşadığınız biri de olabilir elbette. Böyle bir adım geliyor size, beni affet, e, özür dilerim adımı geliyor. Artık siz affedersiniz, affetmezsiniz bilmiyorum ama bu adım size geliyor bu süreçte sevgili ikizler. Dilerim ki gönlünüzden geçen kişiden gelir ve tez vakitte gelir. Ee, içiniz biraz böyle allak bullak, böyle bazı şeyleri kafaya takıyorsunuz. Bir o kadar da e, rahat ve relax olmaya çalışıyorsunuz ya da öyle bir izlenim yaratmaya çalışıyorsunuz. O yüzden e, duygular biraz açıkçası dengesiz bu süreçte. Dediğim gibi kafanıza taktığınız bir şeyler varsa bile, size strese sokan bir şeyler varsa bile belki de bunu etrafınızdaki insanlar hissetmesin, sevdikleriniz sizin için endişelenmesin, üzülmesin, artık her neyse sebebi böyle saklayacağım çabasındasınız ama bu da e, bu durumda daha doğrusu duygusal olarak sizde bazı iniş ve çıkışlara sebep oluyor. İçiniz o yüzden biraz allak bullak. E, biraz salmanızı tavsiye edebilirim bu anlamda. Yani hani e, çünkü bazı duyguları saklamaya çalıştıkça aslında daha e, büyük hatalar yapabiliyoruz. Belki de biraz e, etrafımızdaki <laughs> insanların da bizim duygularımızdan ve ne hissettiğimizden haberdar olması daha iyi olabilir sevgili ikizler burçları. Bakın güzel haberleriniz var aynı zamanda. Aslında bu süreç sizin için çok güzel bir süreç. E, şanslı bir süreç olacak gibi duruyor. İyi bir dönem başlıyor gibi görünüyor. Sadece içinizde dediğim gibi sizi bu strese sokan şeyle ilgili böyle bir bastırmaya çalıştığınız durumla ilgili iç huzursuzluğunuz var. O da en e, kısa zamanda inşallah çözülecektir diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şu göze bakın şurada. Tabak akarken ve şu gözlere bakın. Ay sinirim bozuldu yine. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette mümkün olmadığını da sizlere hatırlatmak istiyorum. Bu noktada hep ne diyorum ben, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şöyle tabağa yaklaştırdım bu arada sizlere iyice görün diye. Çünkü artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Ee, sizler de gördüyseniz ben hemen gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bakın şimdi nasıl bunu yorumlayacağım bilmiyorum ama e, Yani bir akraba, bir göbek bağınızın olduğu biri var. Ee, yani çok yakın olduğunu düşünmüyorum, düşünmek istemiyorum ama e, yani tabiri caizse domuzluk yapıyor size. Bakın her her işinize böyle bir çomak sokmaya çalışıyor. Her e, mutlu olduğunuz anı adeta böyle bozmaya çalışıyor. E, böyle biri, dediğim gibi bunun çok yakın e, bir göbek bağı olduğuna inanmak istemiyorum. İşte kardeş gibi, e, anne gibi, baba gibi biri olduğunu düşünmüyorum. Fakat hani daha böyle uzak akraba olabilir ama göbek bağınızın olduğu biri sevgili ikizler. Ciddi manada dediğim gibi hep böyle zorluk çıkartıyor. Böyle işte tabiri caizse domuzluk yapıyor. Şimdi siz bunun hakkından bu sürede geliyorsunuz. Yani e, çıkaracağı bir soruna belki artık hani yeter artık deyip bir tepki veriyorsunuz. Ya da e, yani bir şekilde haddini bildiriyorsunuz bu kişiye ve bu kişi kuyruğunu sıkıştırıp e, uzaklaşıyor sizden diyebilirim ki yapmanız gereken de bence de bu. Çünkü e, psikolojik olarak da böyle artık sizi yormaya ve sıkmaya başlamış. Şimdi bunun yanı sıra fincan, şey özür dilerim, tabağı akıtırken sizlere de gösterdim. Bir kocaman göz var ki e, artık böyle hani fesatlığından patlamak çatlamak üzere. Hayatınızı uzaktan izliyor ve izlediği şeyler onu çok rahatsız ediyor. Yani çok fesatlık yapan birisi. Onun yanı sıra yine bazı gözler var ki yine böyle e, enerjisel anlamda sizi aşağıya çekiyor. Buna fırsat lütfen vermeyin. Güzel bir süreç sizin için. Bu kem gözlü insanların bu süreci bozmasına lütfen izin vermeyin sevgili ikizler. Çok böyle fesat insan var etrafınızda, bilginiz olsun. Bilginiz zaten vardır. Yoksa da bu süreçte bu insanları da fark edeceksiniz diyebilirim. Ayrıca yine bu süreçte hayatınızda bir pozitiflik var. Yani bu kadar kem göze rağmen, bu kadar negatif enerjiye rağmen bir pozitif durumda var hayatınızda. İşinizle ilgili olabilir yine, e, paranızla ilgili olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir bilmiyorum ama güzel pozitif bir e, olay, pozitif bir durum, pozitif bir bir şey var. Yani bunu böyle dil anlatamıyorum. Şimdi kişisel bir fal olmadığı için de şu şu diyemiyorum elbette. Genellemek zorundayım. Ama bu süreçte gerçekten sevineceğiniz bir durumda söz konusu diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Şimdi o kartları sizler için tek tek açacağım ve yorumlayacağım. Fakat <coughs> Özür dilerim. Kartlarımı açmadan önce sizlerden minicik de bir ricam var efendim. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve aramızdaki alma verme dengemizi de sağlamış olursunuz. Aynı zamanda Instagram kullanan sevgili ikizleri Telveci Kız Instagram hesabıma mutlaka davet ediyorum. Çünkü orada e, ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Zaman zaman hediye seanslarım oluyor. E, bunlardan faydalanmanızı isterim. Ve e, özellikle enerjilerle ilgili, enerji çalışmaları ile ilgili orada daha fazla detay veriyorum. O yüzden mutlaka takip edin beni Instagram'dan da sevgili ikizler. Kartlarınızı açıyorum efendim. Kartlar çok çok güzel. Bakın. Geliyor size. Aşk da geliyor, para da geliyor. Karşınıza seçenekler çıkıyor. Bakın zaten öncelikle şunu söyleyeyim. Evliyseniz evlilik hayatınızda e, ciddi anlamda hani böyle düzelmeler, level atlamalar vesaireler var. E, hayatınızda kimse yoksa gerçekten size aşk da var, var olan bir durum varsa da, zaten bir ilişkiniz varsa da tutkuyla ilerleyeceğiniz bir süreç var. Seçenekler oluşuyor karşınızda. Yani bakın kısmetli bir süreçten bahsetmiştim. Yine burada da diyor ki e, adeta Allah sana böyle bazı şeyleri sunacak ve hadi seç bunların içinden hangisini seçmek istersen diyecek. İşle ilgili olabilir. Yine böyle gönül işiyle ilgili olabilir. Hayatınızda kimse yoktur dedim ya, birileri e, sizinle ilgilenir ve e, siz artık hani onların arasından böyle bir seçim yapmak durumunda kalırsınız. Böyle bir süreç, böyle bir enerji. E, vazgeçmeyin yeter ki. Bakın vazgeçmemek bu noktada çok önemli. Yani her neye emek veriyorsanız ya da inancınızı kaybetmemek diyelim. E, vermeye devam edin. İnancınızı kaybetmeden, vazgeçmeden ilerleyin. Çünkü aşkta da, işte de, parada da, bakın para da var. Yani elinize para geliyor, avucunuz para doluyor. E, harika bir süreç. Ben sizler adına çok sevindim, çok memnun oldum. Yeter ki şu o kem gözlerin hayatınıza blokaj koymasına izin vermeyin sevgili ikizler. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok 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 iyi baksın. Hoşça kalın.